Hayırdır? Yollardan topluyorsun beni artık. Bin güzelim, bin. Herifin biri peşinde Sibel. Bineceğim mi? Azrail mi? Cebrail mi? Ne Bas, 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 bas! Basacağım mı güzelim artık şu gaza, ha? oldu? Üç buçuk attın. Hayırdır, tanıyor musun sen bu adamı? Bana bak, senin yüzünden mi taktılar bu adamı peşime? Senin İrfan'ın adamı mı bu? Ya var İrfan'ın Cebrail diye bir maşası, evet. Ama benim peşime takılacak adam değil o. Aşar beni. Nasıl bir adam bu? Bence daha mühim bir meselesi vardır İrfan'ın seninle. İyi düşün derim ben. Öyle bir adam çünkü. Sen takma kafanı güzelim. Sen bana yerini göster, ben kovalarım onu. Kovalamak mı? Yok ki öyle bir şey. Nasıl yani? Kaçmaz Cebrail. Kovalamaz da. Seni mi istiyor? Öylece bekler. Kurban kendi gidecek ona, ayağına. Böyle bir adam işte Cebrail. önce biri var Cebrail Efendi. Aç ya paşam ağzını aç. O kurban olsun. Ya, ya Hadi ne Günden ne çorbası doktor dedi çorba mu Işte. Oğlum doktorlar anlamaz. Bak bu hasta çorbası. Bu şifalı çorba aç. Ana çorbası. Hoppa of of of. Tamam gel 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 gel, gel. Dur. Ha. Aferin aferin aferin. Ha, bir tane bir daha. Ahu. Bir daha. Telefonun çalıyor galiba. Efendim? Ahum iyi misin? Hı hı. Ya ben bu Sibel'le buluştum. Ama öpücük öpücük yok. Tamam. E zaten ben yemin ettim. Alacağımı aldım. Yolladım Sibel'e. Tamam. Zaten senden başkası haram bana ahu. Ben senden başka kimseyi öpemem ki. Biliyorsun değil mi? Biliyorum. Bir abim gitmem lazım şimdi. Tamam. Görüşürüz sonra.